Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir solidworks videosuyla sizlerleyim. Yeni solidworks videomuzda ne diye içeriğini soracak olursanız sizden gelen serimizin dördüncü videosu, yanlış değilsemse dört ve beşinci videosunu bugün çekeceğiz sizler için. Ee, sizlere daha iyi destek olabilmek için elimden geleni yapıyorum ve aynı zamanda da yayındayım. Görmüş olduğunuz gibi Discord üzerinden. Discord üzerinden de yayındayız arkadaşlar. Oradan da bizi takip edebilirsiniz rahatlıkla. Ee, sizlerle birlikte olmak güzel. Hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar. Ee, şu anda demiş olduğum gibi Discord üzerinden de aynı anda ders anlatıyor gibi yapıyorum. Şu anda üç kişiyiz. Discord sunucumuzda üç kişiyiz. Hepinizi Discord sunucuma bekliyorum. Ee, nereden ulaşabilirim diye diyorsanız açıklama kısmına bırakıyorum. Ölçülendirmelerimize de Instagram sayfamızdan ulaşabilirsiniz rahatlığıyla. Hadi bakalım geçelim şimdi çizimimize. Çizimimiz bunu bunu çizeceğiz şimdik. Öncelikle açalım parçamızı. Şimdi inceleyecek olursak da ön düzlem burayı demiş. Ben ön düzlemden çizim yapmak istiyorum. Önce burayı çizeceğim. Ondan sonra da şu alt tarafını ekleyeceğim. Şu an sizlerle birlikte ilk defa ben de çiziyorum. O yüzden bazı yerlerde hata yaparsamsa kusura bakmayın diyorum. Canlarım, ciğerlerim. Hatta durum buna hiç gerek bile yok. Böyle yapmayacağım. Böyle çok uğraştırır çünkü. Aşırı uğraştırır. Ya bu adet de yeni çıktı ya bunun. Gel buraya ya. Bu huyu da yeni çıktı bunun ya. Önceden yapmıyordu. Şimdi tıkla bırak falan gibi bir şey oldu mouse'da. Mouse'dan alakalı yanlış değilsem ise. Böyle baktığımızda bu şekilde bir çizim. Evet, şurada da daireleri var. Detaylı anlatmamı isterseniz ise yazarsınız açıklamalar kısmına. Yeni videolarda daha detaylı anlatırım bunları sizlere. Çünkü eğitim serimiz zaten var. Giriş seviyesine beş videoluk bir eğitim serisi yaptım. Onda gerçekten çok detaylı ve her şeyi, hangi tuşlara bastığımı dahi her şeyi orada anlatıyorum. Oradan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. <clears throat> otuz iki. Bak, öncelikle kendinize çizim yapacağınız bir düzlem seçiyorsunuz. Ben burayı, burayı çizmek istiyorum. Öncelikle bu şekli ben çıkarttım. Bunu çizmeye başladım. Ee, ölçülendirmelerini orada ne görüyorsunuz onu vermeniz yeterli. Zaten en son istediğiniz parça rahatlıkla çıkıyor oradan yani. Çıkmayacak bir parça size vermezler. Ben size o kadar diyeyim. Ee, şimdi bunu tamamen boyu lazım bize. Buradan buraya kadar ya da bak merkezler arası seksen vermiş. Bu da bizim için kafidir. Merkezler arası seksen. Evet doğru, seksen. Şimdi bize on beş içerideki ikisi de aynıdır. on beş. İsterseniz gelip aynı ölçü verirsiniz. İsterseniz ise eşitlik verebilirsiniz bunlara. Hiç sıkıntı olmaz. Şimdi burada buraya da aynı otuz iki verelim. seksen dediğine göre on beş burası, on beş de burası, otuz daha yüz on. Bakalım aynen. Bunu da vermemizde fayda var. Çünkü bunun burasından çizmiş olsaydık, şu kırmızı nokta şunun şurasında olsaydı bunu vermeden de otomatik olarak onu tam tanımlı yapardı. Gerek duymazdık o zaman. Şunlar da on beş. Bu da aynı şekilde on beş. Evet, görmüş olduğumuz gibi tam tanımlı oldu. Sadece buradaki ölçüleri verdik. Başka hiçbir şey yapmadık arkadaşlar. Şimdi bunu katılayacağız. Kaç katılayacağımıza bakalım. Discord'a geçtik yanlışlıkla. Resim, resmi kapattık mı ya? Dur açalım. Evet, şimdi şunu kaç katılacağız? on iki. on iki katılama yapıyoruz. Unsurlar. Ekstrüzyon ile katı oluştur. Diğer tarafa ben istiyorum diyorum bunu. Buradan tersine çeviriyorum. Evet, onu on iki yaptık. Bak şimdi bu şekilde de düzeltebilirsin. Bak şimdi orada direktman burada bir şey çıkıyor. Ölçüsü çıkıyor. on iki yazarsınız. Ancak şu anda olmadı. Buna bastığınızda zaten burada da onun şeyi yanıyor. Lambası yanıyor. Oraya bastığınızda direktman onu yapar sizin için. Buraya çizim diyorsunuz. Dik bak diyorsunuz. <clears throat> Şimdi oraya bakalım. Seçiyorum. Seçtik. Böyle çizim böyle. Ona benzer bir şekil çizmeniz yeterlidir. Bu radyüsünü en son yapacağız arkadaşlar. Şimdi değil, en son yapacağız burasını. O kadar o yüzden önemli değil onun radyüsü. yirmi beş. yirmi beşlik bu. Çıktık akıl ölçülendirmede yanlışlıkla. yirmi beş yani tamı elli oluyor. Şimdi bunu bunun orta noktasında arayacağız. Bak şimdi böyle getirdiğinizde burada hemen bir sarı yandı orta nokta. Bak işareti çıkıyor. Ona tıkladığınızda yirmi beş dersiniz. Eşit yapmış olur. Hem bu tarafa yirmi beş hem bu tarafa yirmi beş. otuz sekiz burası.
otuz sekiz ve tam tanımlı oldu. Buradaki bu yuvayı da yapalım. yirmi iki, on, R'si on. Yuvayı alalım. R'si on dedik. Şuna da yirmi iki, merkezine de yirmi iki dedik. Tamamdır. Tam tanımlı oldu unsurlar. Ekstrüzyon ile katı oluştur. Tersine diyorum. Şimdi burada ufak bir hesaplama yapacağız sizlerle. Şimdi burası zaten ha vermiş, on ikiyi vermiş. on ikiyi vermemiş olsa ben sadece burada beş gördüm, ondan hesaplama yapacağız dedim. O zaman hiç hesaba gerek yok. on ikiyi yapıştırıyoruz. Ve burası da oldu. Şimdi radius kontürüyle kaçmış radüsü? beşlik radüsü var. beş yazıyoruz buraya. Gelip buradan da burayı seçiyoruz. Ve burayı seçiyoruz. Şurada bak, tam ön izleme dediğinizde gösterir. Az önce ondan göstermiyordu. Evet, görmüş olduğumuz gibi bak aynı şekilde yaptık. Buralarında üçlük radüsü varmış. Onları da unutmadan hemen yapalım. Radüs. Şuna da üç yazalım. Allah, Allah Kerim Allah ya Resulallah. Onayımızı veriyoruz. Evet, bu çizimimizde bu kadardı arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki çizim videomuza görüşmek dileğiyle, yani ikinci, dört, beşincisinde sizden gelenler beşinci videomuza görüşmek dileğiyle. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bizi takipte kalın. Abone olmayı unutmayın kanalımıza.